Bisiklet satıcıları teker boyu inçlerini veriyor. Bisikletlerin jant boyutları genel olarak yirmi dört ile yirmi yedi arasındadır ve bunlar lastiğin üzerinde yazılıdır. Alıcılar da bu yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi inç jant boylarına göre bisiklet tercihi yapıyorlar. Tekerlek boyu olarak verilen bu değerler kadro boyu değildir ve işin kestirmeden kolayca yoludur. Bisiklet satıcıları çok uğraşmamak için bu yöntemi sıkça kullanıyor ve ellerinde hangi kadro boyu varsa onu satarak müşteriyi gönderiyor. Burada en büyük kabahat bisiklet bayilerindedir. Çünkü herkes kadro inç hesaplamasını bilemez ve bilmek zorunda da değildir. Satıcılar bu konuda müşteriyi bilgilendirmeli ve doğru seçimi yapmasını sağlamalıdır. Ayrıca doğru kadro seçiminden sonra kişinin kilosu, gövde boyu, oturuş pozisyonu, el yapısı, kol uzunluğu gibi etkenler hesaplanarak gidon yönü, fren ayarları, sele ayarı gibi ayrı işlemden geçirilmesi gerekiyor. Bisikletin kişiye göre hesaplanması, mağazada bulunan bisikletler arasından doğru kadroyu seçmek ve gerekli ayarları yapmak zaman alacaktır. O yüzden bisiklet satın almadan önce şu soruları cevaplamalısınız. Bisiklette amacınız nedir? Hafta sonları sahil kenarında dolaşmak mı? Yoksa şehir içinde ulaşım amaçlı işe gidip gelmek mi? Dağ yollarında, doğa içinde bisiklet sürmek de olabilir. Hatta bisikletle uzun turlar yapmak mı? Bisikletinizi nerede, hangi yol şartlarında kullanacaksınız? Oturduğunuz ev sahil kenarında düz alanda olabilir veya çok yokuşlu bir bölgededir. Belki asfalt yol, belki Arnavut kaldırımıdır. Boy, kilo ve fiziksel yapınız. Boy ölçüleriniz aynı olsa bile kişilerin gövde boyları, bacak boyları, kol uzunlukları, kiloları gibi fiziksel yapıları değişiktir. Kişisel talepleriniz: rahat sele, kelebek gidon, V fren, sepet, heybe, çocuk aparatı gibi taleplerinize göre almanız gereken bisiklet modelleri de değişebilir. Bütçeniz. Almak istediğiniz bisikletin bütçesini de kendiniz belirleyebilirsiniz. Belirlediğiniz bütçe oranları içerisinde sizin temel ihtiyaçlarınız göz önüne alınarak bisiklet seçimi yapabilirsiniz. Tüm bu etkenleri hesaplayarak alacağınız bisiklet kişiye özel olacaktır.
Ancak kişiye özel hazırlanan bisikletlerde ne yokuşlarda ne uzun yolda sorun yaşamaz, sele ağrısı, sırt ağrısı, el uyuşması çekmezsiniz. Bisikletten keyif alır ve onu vücudunuzun bir parçası olarak kabullenebilirsiniz. Tabii bunlar da bütçenin biraz artmasına sebep olacaktır.